Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine seyir halinde olan Muhammed Saim Keskintepe idaresindeki otuz dört E C Z yüz yetmiş sekiz plakalı cip kontrolden çıkarak şarampole uçtu. Cip şarampoldeki ağaçları çarparak devrildikten sonra durabildi. Ağaçların arasında kaza yapan bir araç olduğunu gören sürücüler durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri sürücü Keskintepe'nin hayatını kaybettiğini belirledi.
Yok, girmiyoruz abi. Dışarıyız.
Keskintepe'nin cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından itfaiye ekipleri tarafından hurdaya dönen otomobilden çıkartılarak morga kaldırıldı. Keskintepe'nin kaza yaptığı yere gelen yakınları gencin hayatını kaybettiğini öğrenince büyük üzüntü yaşadı. Muhammed Saim Keskintepe'nin İstanbul'da Orhan Gazi Camii imamı olarak görev yaptığı ve Gerede ilçesinde yaşayan kuzeninin yarın yapılacak düğününe gittiği sırada kaza yaptığı öğrenildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Öyle mi? Mezarcılar var.